Hüda Par Nusaybin Gençlik Kolları Teşkilatı olarak halkımızın mübarek Ramazan ayı hakkında görüşlerini sormak için mikrofon uzatacağız. Ramazan sizin için ne ifade ediyor?
Öncelikle hoş geldiniz. Ramazan benim için ne anlam ifade ediyor? Bereketi ifade ediyor. Bereketin sembolüdür. Paylaşmaktır. Nasıl yani bir insan arasındaki mesela bir küslüğü gidermektir. Yani barışmaktır. Her şeydir. Ramazan demek her şey demek.
Bereket e, xweşî ye. Em dikin ku her sal eynî wilo be, huzûr içinde derbas be ew
Ramazan ji bo me çi ifade dike? Ramazan zaten şertê İslamê ye. Û a duwa bereket e, temîzbûna însan e, ji bo însan komple huzûr e, bereketa însan komple ye. Sax be sax.
Xwedê Ramazan bereket e, xweşî ye, sihet e. Ramazan gerek miletê xwe yê ku feqîr, miskîn, yetîm, xwediyê me yê ku derbiketine em alîkariyê bidin wan. Ev birçîbûna ku Xwedê daye me ne ku me birçî bihêlê, ku em heqê birçiya zanîbin yanî ku em alîkariyê bidin wana.
Wallah Ramazan maşallah ji Xwedê yani xweş e û sihet e wekî de elhamdülillah.
Ramazan ayı sizin için ne ifade ediyor?
Ramazan ayı bizim için bereket, rahmet, dayanışma ayıdır. Bizim için mesela insan kendi içini, kendi nefsini terbiye ediyor. Yani o ayda hem diline, hem gözüne, hem nefsine sahip çıkıyorsun.
İbadettir, rahmettir, berekettir ve nefsi köreltmektir.
Ramazan ayı ji bo me çi ifade dike? Ramazan ayı roj meheke gelekî xêr e û ji me re heta bi bes xêr tê de hene û gunehê me Xwedê me efû ke û sax selamet.